U K Rinform'un haberine göre Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski yeni açıklamalarda bulunduğu bir video paylaştı. Batı'yı Ukrayna'ya daha fazla uçak savar sistemi tedarik etmeye çağırdı. Zelenski, ellerindeki sistemlerin ihtiyaçlarının yalnızca yüzde onunu karşılayabildiğini ifade etti. Avrupa Birliği Karabağ'da müdahil olmaya çalışıyor. A B, Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki sınır hattına bir araştırma misyonu yollayacak. Kararı Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan, Rus Dışişleri Bakanı Lavrov ile yaptığı toplantıda açıkladı. Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ile yaptığı görüşmede Avrupa Birliği'nin Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki sınıra bir misyon göndermeye karar verdiğini söyledi. Mirzoyan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve A B Konsey Başkanı Charles Michel girişimiyle Prag'da bir toplantı yapıldı. Burada Ermenistan'a bir A B olgu bulma misyonu gönderilmesi konusunda anlaşmaya varıldı. O zaman muhtemelen bir raporları olur dedi. Avrupa Birliği'nin böyle bir araştırma heyeti gönderme kararı aldığı konusunda az önce bilgilendirildim dedi. TÜRK DEGS Başkanı Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, son bir yıldaki gelişmeler bile Türkiye'nin Yunanistan marifetiyle kuşatıldığını ve adeta ateş çemberine alındığını gösteriyor. A B D çevremizde kurduğu askeri üsleriyle ülkemiz üzerindeki jeopolitik mengenesini sıkılaştırmaktadır ifadelerine yer verdiği değerlendirmelerinin tamamına YouTube kanalımızdaki karasularını arttırmak isteyen Yunanistan'a sarı öküzü vermeyin başlıklı video ile ulaşabilirsiniz. Hala Rum Yunan dosttur, iyidir diyen kör gözlere parmak olsun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve Rodos üzerinden A E K Larnaka stadına giden Fenerbahçelilerin girişinde Türk bayraklarına el konuldu. Yunan bayrakları ise statta açıldı. İşte Türk bayraklarının yasaklandığı ancak Yunan bayraklarının açıldığı o maçın görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. İşte belgelerle, kanıtlarla Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, P K K işbirliği. iki bin yılında Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nde Yunanistan'ın girişimleriyle P K K, Yunan ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi bayraklarının yan yana olduğu sözde Küçük Asya Halkları toplantısı düzenleniyor. Katılımcılar arasında ise Yunan iktidar ve muhalefet partisi temsilcileri var. Yunan-Rum ikilisinin P K K işbirliği terör örgütü elebaşının yakalanmadan evvel ülkelerine davet etmeye kadar uzanıyor. Terör örgütü elebaşı Öcalan'ı davet eden Yunan milletvekillerinin listesi. İşte görüyorsunuz. bin dokuz yüz doksan iki yılında ise terörist elebaşı Öcalan, Yunan milletvekilleriyle birlikte Türkiye'deki muhtemel boru hatları haritasına bakıyordu. Görüntülerde terörist başı Öcalan'ın parmağına koyduğu yerde terör örgütü otuz üç erimizi şehit etmişti.
Asya Pasifik'te nükleer gerilim. Nükleer silahlara sahip olan Kuzey Kore, ülkenin doğu kıyısından denize doğru bir kısa menzilli balistik füze daha fırlattı. Kuzey Kore'nin daha önce benzeri görülmemiş sıklıkta füze denemeleri gerçekleştirebilmesi, ülkenin iki bin on yediden bu yana ilk kez nükleer bomba denemelerine yeniden başlayabileceği yönünde endişeleri kuvvetlendirdi. Ayrıca Güney Kore yaklaşık beş yıldır ilk kez Pyongyang'a yönelik yaptırımları devreye alarak füze geliştirme çalışmalarında yer alan on beş kişiye ve on altı kurumu yaptırım listesine aldı. TÜRK DEGS araştırmacıları A B D ve Suudi Arabistan arasında OPEC krizini değerlendirdi. Rusya'nın da içerisinde bulunduğu OPEC, beş Ekim'deki toplantısında petrol üretimini azaltma kararı aldı. A B D tepki gösterirken Suudi Arabistan ile ilişkileri gözden geçireceğini açıklamıştı. A B D, Suudi Arabistan'ı Rusya'nın çıkarlarını desteklemekle suçluyor. Ayrıca OPEC'in son kararına göre günlük petrol üretimi iki milyon varil düşürülecek. A B D ise bu kararın ekonomik değil politik olduğunu savunuyor. Petrol fiyatlarının artışı sekiz Kasım'da A B D'de yapılacak kongre seçimleri öncesinde A B D'li seçmenlerin davranışını etkileyebilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan'ın saldırgan tavırları ve gayri askeri statüdeki adalara silahlandırılması üzerine Dede Ağaç'ta adalarda yapılanları görüyoruz. Zırhımızı kuşandıktan sonra bize bunlar hiç ürküntü vermez. Tedbirimiz var, her şeyimiz hazır açıklamalarında bulundu. Oruç Reis sismik araştırma gemimiz Mart ayı sonuna kadar Antalya Körfezi içerisinde sözde Sevilla haritasında bize reva görülen yerde sismik araştırma faaliyeti yürütmek üzere İstanbul Boğazı'ndan geçiş yaptı. Rönesans Barajı elektrik ihracatı yapıyor. Mısır ve Etiyopya arasında büyük anlaşmazlığa neden olan Rönesans Barajı'nın elektrik üretimi ciddi boyutlara ulaştı. Etiyopya hükümetine göre son iki ayda yapılan satışlardan on üç milyon dolar elde edildi. İhracatın Sudan ve Cibuti'ye yapıldığı, Sudan'a beş nokta altmış bir, Cibuti'ye yedi nokta altmış dört milyon dolarlık ihracatta bulunulduğu ifade edildi. Etiyopya son iki ayda Sudan ve Cibuti'ye toplam üç yüz kırk dokuz virgül elli altı milyon kilowatt saatten fazla elektrik ihraç ederek sekiz virgül elli beş milyon dolardan fazla kazanmayı planlıyordu. Ancak yalnızca iki yüz otuz iki virgül yetmiş altı milyon kilowatt saat elektrik ihraç etmeyi başardı ve on üç virgül dört milyon dolar kazandı. Rusya'nın Ukrayna'da işgal ettiği en stratejik noktalardan olan Herson'un Moskova'nın atadığı valisi Vladimir Saldo halka bölgeyi terk etme çağrısında bulundu. Saldo ayrıca Rus güçlerinin asla Herson'u terk etmeyeceğini belirtti.
Rus ordusu kamikaze dronlar ile yaptığı saldırıların görüntülerini paylaştı. Herson çevresinde elde edilen görüntülerde A B D yapımı Humvee zırhlı araçları ve Ukraynalı askerlerin hedef alındığı görüntüler ortaya çıktı. Elon Musk, Ukrayna'nın Starlink hizmetini süresiz olarak kesti. dört Ekim'de yaptığı açıklamada roket şirketi SpaceX'in Ukrayna'daki Starlink internet hizmetini süresiz olarak finanse edemeyeceğini ve bu sayede ülkedeki sivillerin ve ordunun Rusya ile savaş sırasında çevrim içi kalmasına yardımcı olduğunu söyledi. Musk'ın Twitter'daki yorumu SpaceX'in Pentagon'dan Starlink'in bağışları için ödeme yapmasını istediği yönündeki bir medya raporunun ardından geldi. Milyarder, Ukrayna'nın Rusya'ya karşı çok cömert olduğunu söylediği bir barış planı için Ukraynalı yetkililerle internette tartışma içerisinde. TÜRK DEGS araştırmacıları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Rusya'nın ilişkilerinin geleceği hakkında değerlendirmelerde bulundu. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde yaklaşık yüz bin Rus vatandaşı ikamet ediyor. Avrupa Birliği yaptırımları nedeniyle Rusya ile irtibat kuramayan bu Rus nüfusunun en önemli imkanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kıbrıs adasını yılda yüz elli bin Rus turist ziyaret ediyor. Hali hazırda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ise on bin Rus vatandaşın ikamet ettiği belirtiliyor. Rus medyasının iddialarına göre Rusya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne doğrudan uçuşları başlatıp ayrıca bir de konsolosluk açmaya hazırlanıyor. Eylül ayında Rusya'nın Güney Kıbrıs Rum yönetimine atadığı büyükelçinin Müslüman olması da Yunan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi medyası tarafından Rusya'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tanıma hazırlığı olarak yorumlanmıştı.